Bayağı bir ses çıktı yere bırakınca. Şimdi bu kutunun içerisine şöyle yerdeki falan şeyleri koyacağım. Bu çantanın içine. Bu çantanın içerisine böyle oyuncaklar koydum. McDonald's oyuncaklarımı koydum. Full McDonald's oyuncakları buralar. Şimdi bu çanta sığarsa şu kolinin içine yerleştireceğim. Şöyle. Sanırım oldu. <laughs> Bunun içerisinde de frisbee, şişme yatağım falan var. Şişme oyuncaklar var. Bunu da buraya yerleştireceğim. Şimdi bunu da koydum. Bakalım kapanacak mı? Biraz sıkıştırırsam kapanır. Güzel, tamam, olur burası. Yatağın altında bir şey var mı? Yok. Sanırım yok. Bir tane kağıt buldum sadece. O da koli bandının içinin kağıdı. Onun dışında bir şey göremiyorum yatağımın altında da. Şu küçük setler var. Böyle bu benim neden odamda hiçbir fikrim yok. Küçük setler var. Bilmiyorum ne yapacağız. Şu bebek arabası var. Bunlar çok küçüklüğümden kalma. Şu mutfak seti var. Bunları da bir şeyler yerleştireceğim artık. Bilmiyorum. Bunların hiçbirini kullanmıyorum artık doğru düzgün. Biraz daha küçükken 5-6 yaşında işte bebek seti olsun. Ama hala oyun oynuyorum ya. Oyun oynamak hala hoşuma gidiyor. O yüzden 12 yaşında ama umurumda değil. <laughs> Şu sandık değil aslında, puf. Pufu böyle içine bir şeyler doldurduk. Bu şekilde annem böyle bir şey yaptı. <laughs> Evet, böyle. Bilekliğimi de taşınırken buldum, öyle geçirdim bileğime. Öyle oluyor ya, böyle bir şey bulduğun zaman onu takıyorsun. Veya bir şey bulduğun zaman onu sürüyorsun öyle. <laughs> Olabilir, herkes yapıyor bunu. Bunu da böyle takmıştım. Ortadan kaldırmak için falan yapıyorsunuz. Bu da karavanımın parçası. Karavanı ben sabahtan götürdüm. Barbie'nin karavanı vardı bende. Bir de Barbie evi vardı. Barbie eviyle karavanı sabahtan götürdüm. Ama onun parçası kalmış burada. Neyse, onu da götürürüm. Yarın zaten tamamen taşınacağız. Daha şu anda saat 23.30. Ve ben yarın sınava da gideceğim. Nasıl olacak bilmiyorum gerçekten. Winx'in <laughs> bu şeyi. Niye böyle bir şey söyledim bilmiyorum. Winx'in bu mutfak setini de kaldıracağım. Bir tane daha koli alacağım. Çünkü şu koli doldu. İnanamıyorum, iki tane şey koydum ve doldu. <laughs> Bir koli getirdim. Çok büyük bir koli evimizde yoktu. Ama bu da işimi görür herhalde. Şimdi bunu kuracağım. Altını bantlamadığım için biraz yamuk oldu ama idare edecek beni. Umarım sığar diyerek şunu koymayla başlıyorum. Sığamadım. Şimdi şunu deneyeceğim. Eğer olmazsa elde götürürüz herhalde, bilmiyorum. Evet, bu da sığmadı. Bebek arabasını denemeye bile gerek yok zaten. Şey kapatmaz. O yüzden bu kolyeyi yere bırakacağım çünkü sığmıyor. Şimdi bunu bantlayacağım. Koli bandını alıp geldim. Maket bıçağıyla. Bıçak kullanırken dikkat edin. Şimdi hemen bantlıyorum. Kamerayı sabitledim. Ama bunu bantlamam gerekiyor. Evet, sıkıştırarak bir şekilde bantlamaya çalışacağım. Umarım olur. <laughs> Evet, oluyor. <laughs> Heyecan dorukta dındırın. Dur bir dakika, şu ucu çok kötü olmuş. Kısmını birazcık alacağım çünkü kötü. <laughs> Kötü kısımlarını alıyorum. Bıçağımla, maket bıçağımla, canım maket bıçağımla. Şimdi bunu buraya yapıştırıyorum geçici olarak. Birazdan alacağım. Bandımı. Şimdi alıyorum. Ay niye yapışmıyor be? Tırnağıma yapıştı. Yok. Tırnağıma yapıştı. Evet, kapattım. Yaşasın. Başardım bunu. Evet. Başaramamışım. <laughs> Ah, ne oluyor? Gerçekten başaramamışım. Niye açıldı ya kendi kendine bu manyak? Niye açılıyorsun çocuğum? Koliyle konuşuyorum. Evet, bantladım. Yani uzun sürmedi arkadaşlar. Videoyu durdurdum. Bir tane daha deneyeyim dedim. Hem konuşurken biraz uzun olur. Ay, maket bıçağıma yapışmış bantlar. Bir dakika. Ay, aksilik çıktı. O kadar bantladım video çekerken buldu beni aksilik. Bak yine tırnağıma yapışıyor. Tırnağını çok mu seviyorsun çocuğum sen? Şimdi bir daha yapıştıracağım. Çünkü sağlam olursa önemli şeyler var. Bir tane daha diklemesine sonra bir tane de yanlamasına bantlayacağım. Normalde bütün kolileri yaptım ama demek ki benim eşyalarım birazcık ileride. Ya bana gelince böyle oluyor işte, bir şey şansım. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki, şansım falan. Bir tane daha üstünden geçeceğim. Aslında yan taraflarda yapacaktım ama öyle olmasın, bu sefer üstünden geçeyim dedim.
Yarın uyuyacağım çünkü yarın sınavım var. Çalıştım ama yine de çıkarsam kötü. Nasıl olmuş? Bayağı hafif olmuş bu arada. İki tane şey koydum. Yani iki tane poşet koydum. İçinde bir sürü şey var tabii. Hafif olmuş. Güzel olmuş. <laughs> Güzel, beğendim ben açıkçası. Hafif de böyle taşıyabiliyorsunuz. Ben her şeyi taşıyabiliyorsam inanın ki herkes taşır. <laughs> Şimdi maket bıçağımızı bir çıkmadan kapatalım. Şu kötü matları da atacağım çöpe. Başka bugün yapacak bir işim var mı bilmiyorum. Zaten olursa size çekerim. Şimdilik bay bay. Arkadaşlar şimdi perdeyi söktük. Camdan ben gözükmeyeyim diye çok yaklaşamıyorum. Bir şekilde oldu. Herkese ikinci günden selam. Bugün artık tamamen taşınıyoruz ve saat şu an 8:17. Ve gerçekten saat 12'ymiş gibi rahatım. Akşam çok geç yapmama rağmen. Bakın ayakkabılarla giriyoruz artık bu eve de. Üstüme bir şeyler giyindim hemen. Pijamalarımı çıkartıp. Aynen. Birazdan adamlar gelecek. Şu an yoldalarmış. Bir şeyler indiriyorlar. Babamlar şimdi bizim kendi arabamıza. Bu benim dolabım. Bunlar yerdeki bunları da alacaklarmış. Bunların hepsi gidecek yatağım. Şu içindeki yatak. Aynen. Kısacası her yer çok içinde. Artık ayakkabıyla girmeye başladık. Çünkü her yer çok pis böyle çıplak girince her ayağımız çok kirleniyor. Mesela ayakkabıyla giriyoruz o yüzden. Biz abimle ortak kullanıyorduk. Ama artık oradan bana çalışma odası alınacak. Daha önce çünkü abimle aynı odada kalıyorduk. Sonra bu eve geçtiğimizde odalarımız ayrıldı ama bana dolap alındı fakat çalışma masası almamıştık. Burada idare ediyorduk yine eskisi gibi. Ama artık oraya taşındığımızda bir çalışma masası da alacağız. Bir iki yıldır burada oturuyorum. Çünkü düzen oturtamadım ben odama. Açıkçası burada oturduğumuzda. Ama güzel. Ama hala arabada işte. Neyse. <laughs> Burasını ben geçtim. Buralarda yine böyle. Hiç güzel bir manzarası yok. O yüzden taşırız. Bu posterleri sökecek mi abim acaba, buradan bırakacak? Bilmiyorum. Poster yapıştırmıştım. Benim odamı şöyle bir yapalım. Şuradaki takı tokayı göstermiştim. Onlar gitti arkadaşlar. Dün göstermiştim geçen. Ay aynada ben çıkıyorum. Bir dakika şöyle geçeyim. Şöyle. Burayı da şöyle gösteriyorum çünkü kendim çıkıyorum.
Evet, şöyle. Hatta bunu açayım ben. Çok zor böyle video çekmek gerçekten. Şöyle. <laughs> Böyle göstermek zorundayım. Dolabın kapağını ancak böyle. Buralardan her yer boş oldu. Geçenlerde de göstermiştim zaten. Okul ilk günü sabah rutinimde böyle bir şey görmemiştiniz. Çünkü o zaman da tam böyle bir taşıma süreci içerisinde değildik. Yani taşıma sürecinde de böyle toplanmaya başlamıştık doğru düzgün. Ama şu an her yerin boş olduğunu görebilirsiniz. Bugün salı günlerden. Bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama bugün günlerden salı, 10 Kasım salı bu arada. Atatürk'ü anma günümüz bugün de aynı zamanda Atatürk'ü sevgiyle anıyoruz. Devam ediyorum. Çarşamba günü, bugün salı ya, çarşamba günü bakalım Koçtaş'a falan gideceğim. Odama dekorasyon ürünleri alacağım. Süslemek için odama. Ve şu kaloriferin üstüne çekecektim. Ama burada bir şeyler var. Maskem var. Limon kabuğu mudur nedir artık, o niye geziyor bilmiyorum <laughs> benim odamda ama. Yani çarşamba günü bir şeyler alacağım odama. Ondan sonra oradaki odamı çalışma masasıyla da beraber kuracağım kendime göre. Evet. Bu benim yatağım bu şekilde. Buna ben yapıştırmıştım. Dolabım böyle. Bu dolap demonte olacak tekrardan. Orada kurulacak diye biliyorum. Böyle komple götürülmeyecek. Çünkü öyleydi. Biz öyle satın aldık. Hatta babam kuramayınca adamlar gelip tekrardan kurmuştu bunu. Ve şimdi taşınmaya nakliyecilerle bozup <laughs> yapmaz gibi tekrar oraya kuracaklar diye biliyorum babam. Ama ben 9.45'te sınava gideceğim. O yüzden 9.45'ten 10'a kadar işte neler olacak evin içerisinde bilmiyorum. O yüzden sizlere de çekemeyeceğim. Kusura bakmayın ama bu şekilde olacak. Şimdilik görüşürüz. Herkese selam. Evi bayağı taşıdılar. Ben evde çekemedim. Çünkü ben geldiğimde her yer taşımıştı. Camdan asansörle yüklemiş nakliyeciler. Ve şimdi yeni evimize geldik. Birinci partta buraları göstermiştim. Şimdi annemler ve adamlar çıktı, nakliyeciler. Babamla beraber. Şimdi ben de çıkacağım yukarı ve size evin durumunu göstereceğim. Şimdi gidiyorum. Geldim. Ev burası.
İçeride bir şeyler yapıyorlar. Burası benim odam. Bunları yerleştirmişler. Böyle bunları koymuşlar şimdilik. Odam böyle. Burası böyle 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 bir sürü oda var burada. Şimdi biraz annemle dışarı çıktık ve benim odama böyle yapmışlar. Kapıyı kapatmışsınız sizlere çekmek için. Gratis'ten alışveriş yaptık şöyle annemle gezmeye çıkmıştık birazcık. Onu da birazdan göstereceğim. Şimdi odamı göstereyim. Buraya dolabımı yerleştirmişler. İçerisi henüz boş sanırım. Evet boş. Biz yerleştireceğiz onları tabii. Daha düzenlenmemiş. Şimdi şu aynamın üzerindeki şeyi sökeceğim. Yukarı çıkayım ben. Yaklaşık yarım saattir bununla uğraşıyorum ama bir türlü çözemedim. Yani yapamadım. Elimde makas da yok. Şimdilik böyle. Şimdi size gratis alışverişimi göstereceğim. Bunu annem aldı. Kontür fırçası. Bu benlik bir şey değil. Diğerlerinin hepsi benlik. Şöyle ay, düşürüyorum. Bir tane pembe. Bir tane de mavi. Vücut losyonu. Ama vücut losyonu diyorum. Neydi bu? Ha, saç taramak için şöyle şey aldım. Sıvı saç kremi aldım. Pembe mi alsam mavi mi alsam derken ikisini de aldım. Aynen bir de aslında benim burcum değil. Benim burcum değil ama benim burcumun kokusu çok güzel değil. O yüzden Aslan burcunun BB tümü. Bunlar yine BB tümü. Ve böyle bir parfümünü vücut spreyini aldım. Böyle. Bir geri aldım, ürünleri koydum. Diğer odaları gezeceğim. Burası da abimin odası. Ne düşünüyorsunuz odanız hakkında?
Gayet güzel.
<laughs> Gayet güzel. Evet böyle. Bu yılbaşı ağacını ben yaptım. Nasıl olmuş? Yılbaşı olmamasına rağmen. Öyle. Abimin odası. Akşam kuzenlerim gelecek. Ve odamda hiç beyaz bir duvar olmadığı için böyle burada böyle yapmak zorundayım. Kuzenlerim gelecek akşam. Yeah. Kuzenlerim dedim dayımın çocukları, yani teyzemin de yanıma olan kuzenlerim. Yeah. Sanırım bilmiyorum tam ama gelecekler diye biliyorum. Bakın. İnşallah böyle bir asansörden çıkıyor bizim eve. Böyle. Eşik. Burada da bizim kamyonumuz var. Yani bizim değil, taşıma kamyonu.
Böyle. Zaten Part 1'de buraların hepsini detaylı şekilde anlatıp göstermiştim. Part 1'den sürekli bahsediyorum. Part 1 izlemediyseniz kanalımda bulabilirsiniz. Tekrar söylüyorum. <laughs> Uzanasım var ama görüyorsunuz. <laughs> Bu arada çalışma masası ve neydi? Sandalye de alacağım. Şuraya sanırım. Bilmiyorum. Şimdi daha güzel olacağını düşünüyorum. Dikkatim dağılır mı bilmiyorum ama bence dağılmaz. Pencerede bayağı bir boğaz manzarası yok ama yine de bakarak güzel olur. Yatağımın kenarına oturacağım. Bilmiyorum, öyle bir şeyler yapacağım herhalde. Bilmiyorum. Umarım beni tartar. Oturdum. <laughs>
Kızım dur.
Yatağın kenarına yeni oturmuştum ki pufum geldi. Buradan bulaşık makinesine mi neredeymiş o bilmiyorum. Bunun her eşyam burada. Kıyafetlerimin yarısını buraya koyduk. Oyuncaklarımdan tut her şeyim bunun içerisinde. Yani normalde bunun içinde çok fazla eşya var ama taşınırken çok <laughs> fazla şey koyduk. Bu arada yatağımın ucuna koymayı planlıyorum. Bilmiyorum. Birazcık şu yatağı iteceğim. Ardından o da uca gelecek sanırım. Bilmiyorum. <laughs> Şunu da uca itelim. Bakalım nasıl olacak. Bana göre biraz tuhaf oldu. Kapı açılıyor. Sorun yok onda ama bilmiyorum, idare edeceğiz şimdi. Bu arada yüzünü göstermeden taşıma vlog çekmek en zor. Bir de odamda bu kadar ayna varken.